Sanal makine nedir? Sanal makineler İngilizce adıyla virtual machines olarak geçer. Fiziksel bir bilgisayarın içinde çalışan bağımsız ve izole işletim sistemi ortamlarıdır. Özetle bilgisayar içindeki bilgisayarlar olarak düşünebilirsiniz. Mesela Windows kullanıyorsunuz fakat Linux öğrenmek istiyorsunuz. Bunun için yeni bir bilgisayar almanıza gerek yok. Mevcut bilgisayarınızın içine sanal makine kurarak buraya istediğiniz işletim sistemini yükleyebilirsiniz. Sanal makinelerin ne kadar harika bir şey olduğunu size daha iyi anlatabilmek için birkaç farklı örnek daha vermek istiyorum. Mesela hacker olmak istiyorsunuz. Bu iş için en güvenli ortam sanal makinelerdir. Sanal makineler izole bir ortam sunduğu için siz burada zararlı olabilecek uygulamaları çalıştırsanız bile ana bilgisayarınıza herhangi bir sıkıntı vermez. Eğer bu sanal makineyi bozarsanız da direkt geri dönüşüm kutusuna atarak silip kurtulabilirsiniz. Farklı kullanım alanlarından bir örnek daha vereyim. Mesela Mac bir bilgisayarınız var diyelim. Fakat oyun oynayacaksınız veya bir program çalıştıracaksınız ve bu programda sadece Windows üzerinde çalışıyor. Ne yapmanız lazım? Sizin Windows bir işletim sistemi bulmanız lazım. Bunu da Mac üzerine yine bu uygulamaları yükleyerek yeni bir bilgisayar almanıza gerek kalmadan çalıştırabilirsiniz. Bu çalıştırdığınız işletim sistemi üzerinde oyun oynayabilirsiniz. Hatta bu sanal makineyi bir flash belleğin içine koyarak istediğiniz yere götürebilirsiniz ve oradan çalışmaya devam edebilirsiniz. Sanal makineleri yazılımcılar da çok sever. Neden? Çünkü yaptıkları yazılımları farklı işletim sistemleri üzerinde denemek isterler. Bu sanal makineler üzerine Linux, Mac vesaire kuraraktan bunları tek bir bilgisayar üzerinden test edebilirler. Bu şekilde hem donanımı etkin bir şekilde kullanır hem de enerji tasarrufu edebilirsiniz. Sanal makineler nasıl çalışır? Sanal makineler bir ana bilgisayar üzerine hipervizör adını verdiğimiz programlar yardımıyla kurulup çalıştırılabilir. Hipervizör dediğim şey bilgisayarınızın içinde sanal makineler oluşturmaya yarayan programlardır. Örneğin bu videoda VMware adı verilen hipervizörü kullanacağım. Size bunun kullanımını göstereceğim. İki tip hipervizör var. Tip 1 hipervizör ve tip 2 hipervizör. Tip 1 hipervizör bilgisayarın donanımın üzerine kurulan hipervizör tarzıdır. Yani direkt olarak donanımın üstüne kuruluyor. Tip 2 hipervizör ise işletim sisteminizin üzerine kurulan hipervizördür. Benim bugün size göstereceğim tip 2 işletim sistemine kurulacak hipervizör. Bunlara örnek verecek olursak VMware, VirtualBox, Hyper-V, Citrix, KVM, Parallels Desktop örneklerini verebiliriz. Benim bugün size göstereceğim ise en çok kullanılan VMware adlı uygulama. Sanırım bu uygulama piyasanın lideri. Neden bunu kullanacağım? Popüler, esnek, performanslı ve kolay bir kullanımı var. En kolay yoldan herkesin anlayabileceği bir tarzda anlatım yapmaya çalışacağım yine her zamanki gibi. Peki sanal makine kurmak için gereksinimler nelerdir derseniz öncelikle fiziksel bir bilgisayara ihtiyacınız var. 64 bit bir işlemciye sahip olmanız gerekiyor. Intel i3 veya Ryzen 3 işlemciler işinizi görecektir. Şöyle söyleyeyim, son 10 yılda bir işlemci satın aldıysanız herhangi bir sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum. Her sanal makine için işlemci ve RAM miktarı belirlemeniz gerekir. Kuracağınız işletim sisteminin minimum özelliklerine göre bunları belirlemelisiniz. Mesela Windows 11 en az 4 GB bir RAM ve 64 GB'lık bir depolama alanı istiyor. Ben daha önce Windows 11'i sistemime kurdum. Windows 11'in çalışması için gerekli olan dosyalar 20 GB yer kaplıyor. Siz de hangi işletim sistemini kuracaksanız minimum özelliklerini belirleyip ona göre yer ayırmanız lazım. Hazırsanız VMware üzerinden sanal makine kurulumuna geçelim. Öncelikle bilgisayarınızda sanallaştırma desteği açık mı kapalı mı bunu kontrol edelim. Alttaki bara sağ tıklayıp görev yöneticisine giriyorum. Performansa geliyorum. CPU üzerinden kontrollerimi yapıyorum. Aşağıda sanallaştırma devre dışı diyor. Şimdi sanallaştırma devre dışıysa bu uygulama üzerine 64 bit işletim sistemlerini kuramazsınız. Windows 11 kurmak istiyorsanız mesela kurulumunu yapamazsınız. Çünkü Windows'ta 32 bit desteği yok. Ama ben Windows 11 kurmayacağım, sanallaştırmayı da aktif etmek istemiyorum derseniz bu şekilde kalabilir. Ben Windows 11 kuracağım. Dolayısıyla 64 bit desteğe ihtiyacım var. Bunu yapmak için de bilgisayarımızın BIOS ayarlarına girmemiz gerekiyor. Çok basit bir işlem ve en kolay dille anlatacağım size. Korkmayın. Bilgisayarı yeniden başlatıyoruz. Bilgisayar açılırken Del tuşuna basıyoruz. Bu sizde F2, F10 veya ESC de olabilir. Hangi anakartı kullanıyorsanız ona göre belirlemeniz lazım. Sürekli bas çek yapıyorum. Ekranım açıldı. Ekranımdan benim anakartım MSI ve işlemcim AMD. Buna göre işlem yapacağım. Buradan Overclock ayarlarına giriyorum. OC'ye giriyorum. OC'nin altından Advanced CPU Configuration var. Hangi anakart olursa olsun bu menüyü bulmanız gerekiyor. Advanced CPU Configuration. İçine giriyorum. Burada SVM mod diye bir şey var. Bu disabled olarak görünüyor. Yani aktifleştirilmemiş. Sağ tarafa da bakarsanız Enable Disable CPU Virtualization yazıyor. Yani sanallaştırmayı aktifleştirme veya pasifleştirme. Ben bunu enterlıyorum. Enabled olarak değiştiriyorum. F10'a basıyorum. Yes diyorum. Bitti. Bilgisayarım tekrar açılacak. Ben AMD işlemci kullandığım için SVM yazan yeri etkinleştirdim. Siz Intel işlemci kullanıyorsanız VMX olarak yazar bu. VMX'i gidip enable etmeniz gerekiyor. Şimdi kontrol edelim. Görev yöneticisine tekrar geliyorum. Performansa gidiyorum. CPU altında sanallaştırma etkine döndü. Bunu etkinleştirdiğim için artık 64 bit işlemcileri kurabileceğim bilgisayarıma. Buraya kadar her şey tamam sanıyorum. Şimdi VMware'ın kendi sitesine gidip programı edinelim. VMware.com'a giriyoruz. Bu arada bütün linkleri de açıklamalar kısmına bırakacağım. Oradan edinebilirsiniz. VMware.com'dan Products'a gidiyorum. Sağ alt tarafta Workstation Player. Bakın Workstation Player yazan yere tıklıyorum. Download for free. Buradan Go to Download seçiyorum. VMware Workstation Windows 64 bit Operation System yazan yere download diyorum. Uygulamayı indiriyorum.
Uygulamayı indirdikten sonra hemen kurulumuna geçiyorum. Next, next, next. Şurada Join the VMware Customer Experience Improvement Program yazan yerin tikini kaldırıyorum. Bu müşteri deneyimi hakkında bilgisayarınızdan veri topluyor. O yüzden gerek yok. Next diyorum. Next diyorum, install diyorum. Finish diyorum ve program kuruldu. Programı çalıştırdığımızda karşımıza şöyle bir ekran geliyor. Benim daha önceden yüklemiş olduğum bir işletim sistemi var burada. O yüzden bu da göründü. Yeni bir sanal makine kurmak için Create a New Virtual Machine yazısına tıklıyoruz. Bizden ISO dosyası istiyor. Kurmak istediğiniz işletim sisteminin ISO dosyasına sahip olmanız gerekiyor. Linux mu kuracaksınız, Windows mu kuracaksınız? Google'dan aratın, download sayfasına gidin, ISO dosyasını bulun. Sanallaştırmayı etkinleştirdiğimiz için 64 bit olan versiyonu indirmeniz gerekiyor. Örnek olarak Windows 11 indireyim. Windows 11 Microsoft'un web sitesine gittim. Installation Media değil. Bakın Windows 11 Disk Image yazıyor burada. ISO dosyası. Buradan seçiyorum. Download diyorum. Buradan da bir dil seçelim. Türkçe olsun. Confirm diyelim. Tekrardan 64 bit download'a tıklayıp indirmemizi başlatalım. ISO dosyasını edindikten sonra VMware Player'ımıza geri dönüyoruz ve Create a New Virtual Machine diyoruz. Daha sonra burada Installer Disk Image yazan kısmı Browse diyoruz. Nereye indirdiyseniz bu ISO dosyasını seçerekten aç diyorsunuz, ileri diyorsunuz. Makine adı soruyor size. Test 11 diyelim buna. Next diyelim. Buraya bir şifre oluşturun ve bu şifreyi bir yere kaydedin arkadaşlar. 8 haneli olması gerekiyor. Ben basit olarak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 yapacağım. İleri diyorum. Evet, burada da disk kapasitesini belirlemenizi istiyor sizden. Şimdi burada önemli bir adım var. Store virtual disk as a single file seçerseniz tek bir dosya oluşturur ve buraya ne kadar yer atarsanız o kadar yer kaplar bilgisayarınızda. 64 GB diyorsa 64 GB yer kaplar. Biraz daha performanslı çalışır. Split virtual disk into multiple files derseniz ve buraya isterseniz siz 100 yazın. İşletim sisteminizde ne kadar dosya varsa, yani ne kadar yer kaplıyorsa o kadar bir alan tutar bilgisayarınızda. 64 GB multiple files olarak ilerliyorum ben. Daha sonrasında bu ekrandan da Customize Hardware kısmına geliyorum. Burada sanal olarak neler atayacaksınız onları seçmeniz gerekiyor. Mesela memory, RAM, ne kadarlık bir RAM istiyorsunuz? Benim bilgisayarımda ne kadar RAM varmış? Görev yöneticisine gidelim. Bellekte bakın 32 GB'lık bir RAM var bende. Mesela ben şöyle 10 GB civarı bir RAM atayabilirim buna. İşlemci çekirdeği de benim işlemcim kaç çekirdekli? Bakalım hemen. Bakın burada yazıyor. 6 çekirdek diyor. Buradan da 2 çekirdeğini verirsem benim işimi görecektir. Diğer ayarlarla çok fazla uğraşmanıza gerek yok. Şu an için en basit, en temel giriş seviyesini anlatıyorum size. Bu kadar ayar yapmanız yeterli olacaktır. Siz de bilgisayarınızın özelliklerine göre bunları değiştirebilirsiniz. Close diyorum.
Finish diyorum. Diski oluşturuyor. Eğer bu şekilde timeout yazısı alırsanız CTRL alt tuşlarına basarak tekrar ana bilgisayarınıza dönebilirsiniz. Power'dan Restart Guest diyeceğim. Yes diyeceğim. Evet, press any key boot from CD diyor. Bir tane tuşa basıyorum ve Windows kurulumuna geçiyor arkadaşlar. Ne yaptık? Sanal diskimizi oluşturduk. Windows 11'i kurmak istediğimiz için ISO dosyamızı gösterdik ve kurulum ekranına geldik. Windows 11'in detaylı kurulumunu format nasıl atılır videosunda göstermiştim. Yukarıdaki karttan izleyebilirsiniz onu. O yüzden bu adımı geçeceğim ve direkt sistemi çalıştıracağım. Bir de kurulum bittikten sonra şu aşağıda I finished installing butonuna basmanız lazım arkadaşlar. Bunu da yaparsanız sisteminiz kurulmuş olacaktır. Şimdi ben bunu bir shutdown yapayım. Sonra daha önce kurduğum sanal makinemi açayım. Oldu ki ayırdığınız bellek yetmedi, işlemci az geldi vesaire. Bunları da buradan seçip Edit Virtual Machine Settings bölümüne girerekten yeniden değiştirebiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Ben şimdi şu Feyyaz YouTube yazan bilgisayarı bir açayım. Bakın, bilgisayarım açıldı. Şıkır şıkır çalışıyor. Hiçbir problem yok. Gördüğünüz gibi sistemimiz kuruldu. Çatır çatır çalışıyor. Bu yöntemle istediğiniz işletim sistemini buraya kurup canınız sıkıldığında çöp tenekesine atıp silebilirsiniz. Pek çok farklı amaç için kullanılabilen, bence herkesin bilmesi gereken sanal makineler hayatınızı kolaylaştıracağını düşünüyorum. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Anlamadığınız bir yer varsa, aklınıza takılan bir yer, sormak istediğiniz bir şey yorumlar kısmında bekliyorum. Videoyu beğendiyseniz de beğen butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.